Ağam hoş gelmişsen, sefa getirmişsen, hoş gelmişsen.
Hoş gördük Ruşen. Sen artık bu işleri aksatmaya başlamışsın ha. Eskiden ayda bir toplanıyorduk.
Fırsat olmuyor ağam. Anca bugüne kısmetmiş. Herkes geldi sağ olsun, içerideler. Ne yapayım?
İyi iyi, eksik olma.
Oğlum, bakın ağaca. Şşt, bir bak. Mekanda neredeyse adım başına bir ağa düşüyor. Urfa'nın en önemli aşiretleri misafirimizdir. Eğer bir şey aksasın, hizmette en ufak bir kusur olsun.
Merak etmeyin ağam.
Kesme lan lafımı. Bak, benim itibarımı zedeleyeni ben kendi ellerimle zedelerim. Daha Mehmet Ağa gelmemiştir. O da geldiği zaman bir yanlışınız olsun ben size sorarım.
Hadi sen git işleri hallet. Mao'ya telefon et, 2 saat sonra gelsin alsın beni burada.
Baş üstü ağam.
Ağam hoş gelmişsen, hoş gelmişsen.
Hoş bulduk Hüseyin. Ya et kokuları kapılara kadar geliyor. <laughs> Herkes geldi mi?
Sen gelirsin de diğerleri eksik kalır mı ağam?
Hadi bir göre hadi.
De buyur, buyur.
Merhabalar. Ne haber İsmail?
Sağ ol.
Ya ağalar çoktandır görüşmeyik. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın ağam.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın ağam.
Mahmut, iyi gördüm.
Sağ olasın ağam.
Halil nasıl?
Sağlığına duacıyım ağam.
Ya Ruşen, bütün ağalar geldiğine göre artık rakıları çıkaralım ya.
Seni bekleyik ağam.
Bırak bırak. Rakı kokusu ağzından buraya kadar geliyor. Belli yolda başlamışım. <laughs> Hadi oturun, ayakta kalmayın. Ha bu arada hesaba el edeni vururum. Yakarım ona göre. Hadi bakalım.
Hadi başla bakalım. Allah canım. Anam nasıl yandı? Ah. Uş.
İstersen şimdilik geçicisini yapalım.
Yok olmaz yani çakmak değilsen. Olmaz canım. Bundan sonra korktu kaçtı mı derler. Yani erkek adam dediğin gerekirse sıkar dişini, domatesini çaktırır, gerekirse kaşını da aldırır yani.
Sen bilirsin.
Başla başla sen. Anam! Anam ne istiyorum? Kardeş istersen şimdilik öyle geçicisini yapalım. Sonra gene yaparız dökmeyi. Ha?
Tamam sen bilirsin.
Sağ olasın.
Yeni beden öğretmeni geliyormuş.
Eskisine ne olmuş? Emekli olmuş galiba.
İsabet oldu. Zorla takla attı iyiydi.
Bu seferki daha fenaymış oğlum. Bahçede 20 tur koşturuyormuş.
Oha!
O da bir şey mi? 100 şınav çektiriyormuş.
Şüş.
Oğlum ona bakarsan 1000 tane de meking.
Ben bu derse gireyim.
Hop hop nereye? Siz de dalga geçmeyin Fethullah. Sen de sazan mısın ya?
Valla caiz olsun. Yazdım seni sarı.
Niye uzak duruyorsun? Canım sıkkın. Derya'ya da gıcığım zaten. Neden? Aynı şey işte Şirin. Araba olmuyorsun. Artık sormanı istemiyorum. Sıkıldım. Niye kızıyorsun? Kızmıyorum. Öğretmen geliyor.
Çocuğum ne bakıyorsunuz? Hadi geçsenize yerinize. İp gibi olacaksınız, ip gibi. Süper çocuklar. Güzel. Evet, şimdi tanışalım. Ben yeni beden öğretmeniniz Haydar Koç. Bana öğretmenim demeyeceksiniz. Bana koç diyeceksiniz. Ne diyecekmişsiniz? Duyamadım. Güzel. Bakın çocuklar, ben sizin bildiğiniz öğretmenlerden değilim. Beni diğer öğretmenlerinizle karıştırmayın. Siz bir sınıf değilsiniz. Siz bir takımsınız. Ben de sizin koçunuzum. Neyinizmişim? Daha canlı. Güzel. Süper. Evet. Şimdi size birkaç soru soracağım. Daha önce hangi sporlarla uğraştığını söyleyin bakayım.
Futbol.
Geç.
Basketbol.
Basketbol mu? Geç sırada. Sen söyle.
Voleybol.
Geç onu da. Başka? Başka yok değil mi? Çocuklar biraz aşın kendinizi. Dünyada yapılacak başka spor dalları da var. Yükselin yahu.
Ne mesela?
Mesela beyzbol.
Beyzbol.
Öğretmenim.
Söyle evladım.
O sopanın aynısı da benim evimin arabasında var.
Aferin emmine.
Ömer'in futbol oynasak?
Futbolu herkes oynar Michael. Futbol oynamayacağız. Artık sıra beyzbolda.
Ne beyzbolu ya? Ben futbolu küçük ağayım. Hem benim adım Michael değil, Mehmetcan.
Helal size küçük ağam.
Yürü be!
Tamam kes. O zaman gönüllü aramaya gerek yok. Seni seçtim Mehmetcan. Al bakalım şunu.
Tek elle hıyar gibi tutma şunu. İki elle daha sağlam. Biraz alttan. Daha sık.
Böyle mi?
Evet böyle. Çok basit. Ben sana topu atacağım ve sen bütün gücünle sopayla topa vuracaksın. Anlaşıldı mı?
Hocam futbol?
Futbol, mutbol yok. Unut futbolu. Artık beyzbol var. Konsantre ol. Tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Ready? Ne yapıyorsun evladım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.